Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Misafirlerinizi sunabileceğiniz, davet sofralarınızı süsleyebilecek harika, çok lezzetli, vitaminli, aynı zamanda doyurucu kokoş salata tarifimi sizlere paylaşıyorum. Hemen şöyle malzemelere geçelim. yedi adet yumurta büyüklüğünde diyebilirim. Haşlanmış patateslerim var. Ben bir gece haşlan, önceden haşladığım için bu şekilde kabuklu haşlıyorum. iki adet küçük soğan var. Sizler orta boy kullanabilirsiniz. üç adet yumurtadan büyük haşlanmış hazır pancar var. Zeytinyağı var. Baharat olarak tuz, kırmızı toz biber, karabiber var. Hemen e, yapım aşamasına başladık. Aslında ilk başta soğanı doğrayıp kavuracaktım. E, bir an unuttum. Patateslerden başladım. E, sizler soğandan başlayabilirsiniz. E, böyle patateslerin kabuklarını soydum. Rendeleme işlemi yapıyorum. Soğuk olduğu için, sıcak olmadığı için bir ezici kullanmadım. Sizler eziciyle de ezebilirsiniz. Kuru soğanları normal yemeklik e, yapacak gibi doğruyoruz. Bir kavurma işlemi yapacağız. Şöyle tahmini miktar zeytinyağı döküyorum. Yani beş altı yemek kaşığı olabilir. Ve onlar kavrulurken, ocakta kavrulurken haşlanmış olan ben marketten, marketten hazır bu şekilde haşlanmış almıştım. E, pancarlarımı da patateslerin üzerine rendeliyorum. Gayet gördüğünüz gibi sulu ama hiç sorun değil. Suyu ile de o şekilde e, rendeliyorum. Soğanlar biraz cansız hale geldikten sonra baharatlarını koydum. Şöyle bir iki çevirdikten sonra ocaktan alıyorum. Rendelemiş olduğum patates ve pancarların üzerine baharatlı e, kavurmuş olduğum soğanları da koyuyorum ve karıştırıyorum. Eldiven takıp sizler böyle hamur yoğururmuş gibi o şekilde karıştırabilirsiniz. Cıvıksı bir kıvam olduğu için ben e, üzerine streç film kaplayıp dolapta şöyle e, diğer malzemeleri hazırlayana kadar dinlendirdim. Rengi de muhteşem olmuştu. Şöyle havuçlarım var. Bir büyük havuçtan başlıyorum aslında. Ben malzemeler listesine neyi ne kadar kullandığımı, ölçülerimi, sebzeleri ne kadar kullandığımı yazarım. Şöyle yine bir yemek tabağı büyüklüğünde bir tavam var. Hatta yemek tabağından bir tık büyük diyebilirim. Bir tava dolusu gördüğünüz gibi havucu rendeledim. Tahmini miktar yine zeytinyağı döküyorum.
Çeyrek çay bardağı diyebilirim veya daha az. Onlar da kavrulurken tabii kapağını kapatalım. Kendi buharıyla ekstra su ilavesi etmiyorum. dört yemek kaşığı dolusu şöyle e, normal süzme yoğurt değil, normal yoğurt koyuyorum. Ve bir dolu yemek kaşığı da mayonez koyuyorum. Diğer arkadaşlarım mayonez koymuyorlar. E, çok lezzetli olduğunu düşündüğüm için ben bu şekilde yaptım. Gerçekten de harikaydı. Tuz var. Şöyle yarım çay kaşığı. Kuru dereotu ve kuru maydanoz var. Sizler tazesinden ince ince kıyıp koyabilirsiniz. Hatta diğer arkadaşlarım dereotu ve maydanoz da koymuyorlar. Kesinlikle çok güzel yakışıyor. Normal bildiğimiz havuç tarator yapar gibi o şekilde ben hazırlıyorum. İki e, orta boydan bir tık küçük diş e, sarımsak kullanıyorum. Rendeliyorum. Ve soğumuş olan havuçları hazırlamış olduğum yoğurtlu karışımın içerisine koyuyorum. Sıcak sıcak koymayalım. Yoğurt kesinlikle kesilecektir. Özelliğini kaybedecektir. Bu şekilde karıştıktan sonra sizlere normal klasik havuç tarator yaptık aslında. Gördüğünüz gibi kıvamını, dokusunu da gösterdim ve dolapta dinlenmiş olan pancarlı patatesli karışımı, soğanlı karışımı yumurtadan büyük toplar alıp şöyle ortasını açıyorum. Eldiven de taktım ki elime yapışmasın, daha rahat çalışayım. Pancarlar sulu olduğu için hala da suyundan dolayı böyle biraz etrafa dağılıyor. Ee, verdiğim şekil biraz açılıyor ama hiç sorun değil. Ee, içine e, taratorları, havuç taratorları koyduktan sonra kesinlikle açılma vesaire hiçbir şey olmuyor. Emin olabilirsiniz. Bu şekilde pancarlı patatesli karışımı hazırladıktan sonra içlerine havuç taratordan koyuyorum. Şöyle dolu dolu koyuyorum bir hayli. Hiçbir malzememi artırmadım. Hepsini de başa baş yetecek şekilde ayarladım. Şöyle sizlere gösteriyorum daha yakından ama ben dolapta biraz dinlendirdim. Hafif dediğim gibi böyle biraz cıvıksı olduğu için e, dinlendikten sonra sizlere artık bu halini, yani en son sunum halini gösteriyorum. Çok şık, görüntüsü çok şık. Görüntüsünden ziyade lezzeti çok harika. Kesinlikle hiç bu şekilde yapmadıysanız, denemediyseniz bir deneyin derim. Şöyle daha yakından gösteriyorum. Ve de ben e, tadına bakarken ve de iç dokusunu da sizlere bu şekilde daha yakından göstermeye çalışırken Bu arada videomun da sonuna geliyorum ben. Ee, bizler çok beğendik, afiyetle de yedik. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Davet sofralarınızı süsleyecek harika bir salata tarifi. Videomun sonuna geldim. Bana destek için videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz çok daha fazla kişiye ulaşsın. Ee, ve değerli yorumlarınızı yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Sormak istekleriniz olabilir. Sizden ricam videoya like atmadan çıkmayalım. Çünkü emek veriyoruz biliyorsunuz. Ee, şu ana kadar abone değilseniz inşallah abone olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.